Anneciğim bu nasıl güzel bir oyuncak böyle. Çok güzelmiş değil mi oğlum? Bu bir ördek. Çok güzel ışıklı sesli bir ördek. Hareket ediyor değil mi anneciğim? Wow, şuna bakın çok güzel. Aa, şarkı da söylüyor bu ördek. Aa, nereye gidiyorsun? Motora çarptı. Annem her yere çarpıyor bu değil mi oğlum? Beğendin mi anneciğim oyuncağını? Erdem, beğendin mi oğlum oyuncağını? Ah ne kadar da güzel bir oyuncakmış bu böyle. Hemen elimize alalım bir bakalım. Ah, ayaklarına bakın. <laughs> Anneciğim çok güzel değil mi? Ayakları hareket ediyor. Evet oğlum çok güzel. Yere koy anneciğim. Tahtaya koy yere. Yere koy oğlum. Çok güzel bir oyuncakmış. Gagası da mı var? Bakayım gagasını göster. Oyuncağın gagasını göster. Ağzı nerede oyuncağın? Oyuncağımızın ağzı da var. Evet gözleri de var. Çok güzel ayakları hareket ediyor değil mi oğlum? Ne kadar güzel bir oyuncakmış bu böyle. Kendisi gidebiliyor. <laughs> Çarpıyor anneciğim, halıya çarpıyor, sonra motorun tekerine çarpıyor değil mi oğlum? Her yere çarpıyorsun. Dikkatli ol ördekçik. Aa çok güzel. Erdem sevdin mi anneciğim oyuncağını? Duvara çarpıyor değil mi oğlum? Duvarımıza çarpıyor. Ah, nereye gidiyorsun sen? Aa kaçıyor oraya. <laughs> Çarpa çarpa gidiyor. Erdem ayağına geliyor anneciğim. <laughs> Kaçma kaçma gel. Evet çok güzel bir oyuncakmış. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Anne ördek bak bak demiş, dört ördek geri gelmiş.